Bat.
Sen ben.
Sen ben.
Bir robota bir soralım, Buse geliyor mu ya?
Ya Buse geliyorsa.
Al Ferhat'ı ya.
Robot.
Ama Gizem gelecek mi bilmiyorum ama öyle dedi de.
Kesin mi acaba? Sen geleceğim dedin mi?
Yok dedi geleceğim.
O mu dedi geleceğim?
En son öyle anlaştık.
Günaydın robotçum. Buse geliyor mu ona göre ben de izin isteyeceğim ama. Bitiyor versen. Buse gelecek mi gelmeyecek mi ona göre ben izin istesem olur mu?
Mert, Bat, Oğuz, ben kızlar evine.
Geliyormuş.
Geliyor muymuş?
Evet.
Geliyormuş.
Tamam o zaman üçümüz gidelim.
Üçümüz gidelim. Şey vardı.
Kreasyonu.
Berke vardı.
Gelmek istiyorsa gelsin. Berke gelmek istiyorsa Berke de kızlar evine gelsin.
Ay kız! Neyse boş ver İlayda Görkem'i. Asıl.
Next. Kaydır diğer program.
Next. Evet sıradaki ilişki Buse ve Mert.
Merhaba.
İlişkiniz bir şey yapın da görelim.
İlişkiniz artık sıkıcılaştı mı Busmer?
Busmer'cim ilişkiniz sıkılaştı mı?
Neler oluyor?
Neler oluyor?
Aa dur bu konuları konuşmayacağız. Buraları keselim.
Ne?
Şunu konuşacağız.
Ne?
Buse ile Mert'in Instagram'a attığı son Reels videosunu gördün mü?
Aa evet ben evet gördüm. Şimdi şöyle bir şey.
Şahsen o videoyu ben çektim.
Aa mimarı sensin o zaman o videonun.
Evet. Evet, mimarı benim.
Peki hiç demedin mi canım nasıl video çekiyorsunuz diye? <laughs>
Video mük ama
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Video çok güzel ama şimdi Türkiye'de o tarz videolar linçleniyor.
tutmuyor deme.
Diyor tutuyor canım.
Hiç linçlenmemiş. Baba baba yorum alıyor. Baba tutulmuş.
Tabii ki de ama bizim insanlarımız böyle akımlara karşı kıtlar.
Linçlenmiyor da ama kıtlar, evet.
Anlamıyor bak videonun orijinaline gir o kadar tatlı zaten paylaşmışlar.
Evet.
Şey yapıp.
Aynen yan yana.
Aynen yan yana yapıp paylaşmışlar. Onlara laf yok, bizimkilerine laf var.
Kim ne laf etmiş?
Heh, mesela işte nasıl video çekiyorsunuz hani bu ne hız gibi ses. Yani olabilir böyle şeyler arkadaşlar.
Yani genç çocuklar birbirlerini sevmişler.
Ve dün canlı yayında Buse Mert'in ailesiyle mi tanıştı?
İşleri üretiyorlar. Şok şok şok.
Annesiyle mi tanıştı?
Aa, öyle mi oldu kız?
Ya <laughs> kız hırsız gibi.
Reklamlar.
Geç şuraya. Hadi uza. Aferin.
Ay ay.
Adam olacaksın.
Eyvallah bacım.
Olacaksın adam.
Oluruz. Adam da oluruz.
Madam da olur. <laughs> Ay bugün çok şakacıklığım üstünde.
Çok mükemmel şakacıksın.
<laughs> Benim bu şakacıklığım şaka mı? <laughs> Gel gel.
Dikkat et eteğine.
Etek değil o.
Şort mu?
Evet.
Aşkım.
Ne yapıyorsun lan? Hayır. Delirdin ya.
Çok özlüyorum. Yok. Bebek misin ya? Doğmamışsın daha. Anne karnındasın aşkım. <laughs> Gerçek bak. Allah'ım yarabbim daha doğmamış bana gelmiş burada artistlik yapıyorsun ya. Ya sen doğmamış bir bebeksin. Tamam.
Tamam. Senle evde güreşiriz biz büyük ihtimal.
Evet.
Gel lan bakayım, güçlü müsün? Bakayım.
Şu an mı?
Gel bakayım ya. Merak etme.
Üstümle.
Ne? Güreşmeyeceğiz aşkım. Gel bakayım.
<laughs> Yani çok yaklaşmamanı tavsiye ederim.
Trafo gibi lan. Oo, nasıl çarptı?
Öyle çağırır parlar adamı. Hı.
Bak böyle değil, böyle. Uzat.
Ne yapacağım?
Elini ver. Hı. Sallayacağım böyle. Sonra <laughs> sen de bana yap bakayım.
<laughs> Yapamam ben.
Çekeceksin beni.
Yapamıyorum aşkım. Üstüm çok rahat.
Aşkım sen çekeceksin beni.
Rahatsız oluyorum ama.
Çekeceksin beni.
Böyle nasıl çekeyim?
Lan dümdüz lan böyle yapacaksın işte. He işte. Aa bak güçlü. Sende de var ha. Aferin.
<laughs>
Ha. Tamam otur artık. Abartma.
Kes. Ay. Prenses kombinimle bana yaptırdığı hayvan ya. Hayvan. Ay.
Sus artık ya. Sus.
<laughs> Başım döndü.
Öyle öperim işte başını döner. Bir sonraki doğum gününü öyle bir kutlayacağım ki altına edeceksin. Bak net söylüyorum.
Gerçekten.
Ya da 14 Şubat'ını öyle bir kutlayacağım ki böyle bir kutlama yok. Bak kahkaha atacağız. Çok güzel anı olacak o sana. Net söylüyorum. Çok güzel fikir var aklımda.
Gel bir tane öpeyim.
Herkese çocuk kostümü giydirip makyaj yaptırıyor. <laughs>
Aşkım tamam söyleme sürprizini.
Ha, şaka yaptım o değil zaten.
Hı. Neyse. İşte en sevdiğim, seninle yaşamayı en sevdiğim, diğer şeyleri saymıyorum, bu.
Hı hı.
O yüzden bunu da biriyle yakalamak gerçekten benim için, mesela herkesin vardır ya bir şeyi yakalamayı beklersin. Benim yakalamayı beklediğim şey buydu. Ve her seferinde şunu diyorum, gerçekten o hissettiğim huzuru boşuna hissetmemişim diyorum her seferinde. Boşuna hissetmemişim. Çünkü sana biliyorsun orada bir açıklama yapmıştım, bir konuşma yapmıştım. Bana bunu hissettirdiğin için senin yanında olmak istiyorum.
Saçma gelecek ama bende de bir şey var biliyor musun?
Ne var?
Ben mesela birine gerçekten bağlandığımı ne zaman anlıyorum biliyor musun? Kafamda onun gittiğini düşündüğüm an üzülüyorsam, gözüm doluyorsa onu gerçekten seviyorum diye algılıyorum.
Ve bu sende oluyor. Yani böyle tek düşündüğüm zaman, kafamı aldığım zaman önüme. Hüzünleneceğin konu ararsın ya böyle.
Hı hı.
Modun düşüktür böyle hani ağlamak için kendini zorlarsın ya böyle bir şey olur. Veya ağlayacaksındır, tutuyorsundur kendini. Boşalma anında bir şey düşünürsün, o an her şey gider ya.
Evet.
İşte ben bazen ilişkilerimde hep bunu denedim. Yani bu ağlamak için değil bu arada. Mutsuz olduğum zaman aklıma getirdiğim şey olur mesela ne bileyim. Allah korusun herhangi bir yakınının kaybı olur, şu olur, bu olur, işinin batması olur. Hani travma yaratacak şeyleri düşünürsün genelde.
Hı hı.
Çünkü üzgünüm hep aklından böyle karalar bağlamış gibi şeyler geçer ya.
Evet.
O an aklından geçen şeyin içinde sen de varsan ben gerçekten o insana değer veriyorum diyorum. Gerçekten seviyorum diyorum.